Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta en çok sevdiğimiz oyunlardan bir tanesini oynayacağız arkadaşlar. Tabii ki de harika çizim oyunumuzu oynayacağız. Yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun ve Handaş kardeşlerimiz var. Herkes hoş geldi ve videomuza bol bol like atmayı lütfen unutmayın handaşlarımız. Evet, herkes hoş geldi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar gördüğüm kadarıyla yine oyunun çok güzel bir şekilde rengarenk boyamışsınız. Her şeyi anladım da şurada The Han Kanal Baba yazıyor. Bu ben Şirin Baba mıyım arkadaşlar? Niye böyle? Teşekkür ediyorum.
Han Baba.
The Han Baba yazmışlar. O The'sı ne bizim için bir şey ifade etmiyor ama her neyse. Evet, burada Han Kanal yazıyor. Bunu ben yazdım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Cycle, bunu da ben yazmışım. Burada pratik oyun, pratik oyun yazmış. Kübra'yı tabii ki de Kübra Nisa. Kalbi de o yapmış. Bunu evet bir sürü şunu Dora mı yapmış? Evet, Dora yapmış. Bu Ahmet'i kim yazmış? Ahmet. Herhalde Ahmet'e arkadaşları Ahmet de yazdığı için öyle yazmışlar. Öyle mi Ahmet?
Evet abi.
Nasıl da iyi biliyorum.
Herkes ona
Videonun başında konuşmuştuk zaten bunu. <laughs>
<chuckles>
Evet arkadaşlarım, şimdi bugün biliyorsunuz oyunda çizim yapıyoruz ve çizim yaptıktan sonra oyundaki birincimiz bizden 1000 Robux hediye kazanıyor. Bugün oyun karakterleri çizeceğiz. Herkes en çok sevdiği oyunun karakterini çizecek. Herhangi bir karakter olabilir, en rahat çizeceğiniz karakter olabilir ya da en harika karakteri de olabilir. Kübra'cığım, ne çizmeyi düşünüyorsun?
Benimkisi biraz sürpriz olabilir mi? Senin geçenlerde çektiğin harika bir oyundan esinlendim.
Tamam. Allah Allah. Tamam, bakacağız.
Hı hı.
Merak ettim ama videonun sonunda özellikle görmek istiyorum seninkini. Pratik kanka, sen ne çizmeyi düşünüyorsun? En çok sevdiğin oyun karakteri ne abi?
Benim en çok sevdiğim karakter Mario, Mario, Mario.
Evet.
Tamirci Mario.
90'lardan beri günümüze kadar her yaptığı oyunla revaçlarda ve Nintendo'nun vazgeçilmez tabii ki bir parçası olan Mario'yu çizecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pratik oyun. Ben arkadaşlar Roblox'ta bir karakter çizeceğim. Söyleyeyim ben zaten bizimkilerin yapacağını zannetmiyorum. Roblox'ta ben noob yapacağım arkadaşlar. Evet.
Ne?
Çok zorlanacaksın noob yaparken sanki.
<chuckles>
Herkes yapabilir arkadaşlar istediğini dedim. Belki ben 3 boyutlu yapacağım. Allah Allah. Evet
Hı?
He.
Doracığım, sen ne yapacaksın kardeşim?
Abi ben çok zor bir oyunu çizeceğim ama sürpriz olsun.
Aa. Vallahi merak ettim. Bugün bir Kübra ile seni çok merak ettim. O zaman Ahmet'e geçiyorum. Ahmetciğim, sen ne seçeceksin? Ne çizeceksin kardeşim?
Steve.
Ne?
Steve.
Steve. Minecraft'taki Steve'i çizeceksin. O zaman arkadaşlar herkesi yerlerine davet ediyorum. Ve yavaştan 10 dakikamız başlıyor. İstediğiniz gibi başlayabilirsiniz. Ben de boş buldum. Arkadaşlar ben bu defa arka tarafa çizeceğim. Hep benimkiler görüp kopya çiziyorlar ya. Şuradan güzelce çizeceğim arkadaşlar şuraya doğru mis gibi. Şimdi handaşlarım ben bu tarafa çizeceğim için kimseyi görmüyoruz. Biz birebir rahat bir şekilde muhabbet edebiliriz. Lütfen videomuzu arkadaşlar 2 saniyenizi ayırmanıza gerek yok. Hemen like butonuna basmayı unutmayın. Kız git kız. Hemen bakıyor.
Abi
Evet arkadaşlar, lütfen bir bol bol like atmayı unutmayın. O zaman yavaştan dakikalarımız başlasın diyoruz. Şimdi arkadaşlar noob çizeceğim için tabii ki bizim arkadaşlar biraz beni eh mıh diye burun kıvırdılar ama yani noob da sonuçta Roblox'un vazgeçilmez çok sevilen bir karakteri. Ben yanlış mı biliyorum? Hayır, doğru biliyorum. Hemen çizmeye başlayalım. İlk olarak tabii ki Noob'u büyük çizeceğim arkadaşlar. Hakkını vermemiz lazım. Evet, Noob'un şu şöyle yuvarlacık bir kafa yapmam lazım Noob'a. Bu kafa birazcık tam yuvarlacık olmadı gibi ama deneyeceğim. Eksik yerleri tamamlarız tekrar. Bir de Roblox'un karakterleri kafaları şöyle gelip şöyle yuvarlak oluyor bak. Uzunken daha sonradan bir ovalleşiyor. Onu da ayarlamamız lazım. Onun dışında tabii ki arkadaşlar biliyorsunuz siyahtan gözleri var Noob'umuzun şöyle. Ve kendisi gülümseyen güzel bir suratı var. Hep bunları yapmak dert işte. Benimle dalga geçiyorlar ama hepsi bunların dert. Evet, ilk olarak gözlerden başlamaya karar verdim. Daha mantıklı olacak arkadaşlarım. Evet, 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 evet. Çok güzel, çok güzel. Aa abi süper yaptım ya. Vallahi süper oldu. Şimdi sarı boyamızı alalım. Sarı boyayla bir abi şöyle güzelce. Şimdi kafası şöyle. Evet, güzel. Sonra surat şöyle iniyor. Sonra şöyle oluyor. Biraz zor abi ya. Vallahi kolay gözüküyor da mouse'da yaptığınız en ufak hareket bile arkadaşlar işi değiştirecek kıvama sokuyor yani olayı. Şu chat'i ne ara açtım ben acaba? Heh. Tamam, şöyle yavaşça kafamızın etrafını boyamaya başlayalım. Şu gözleri falan çok temiz almak istiyorum özellikle. Evet, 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 evet. Çok yavaş. Han kanal yaparsın, yaparsın. Hadi oğlum. Tamam. Evet arkadaşlar, büyük bir sessizlik var herkeste. Herkes odaklanmış durumda. Herkes o 1000 Robux'un sahibi olmak istiyor arkadaşlar. Sizler de lütfen gösterildikçe arkadaşlarım hangisine birincilik oyu verirdiniz yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Tabii ki bizler elimizden geldiğince güzel bir şekilde çizip tasarlamaya çalışacağız. Şöyle bakıyorum. A gayret, a gayret. Aa, güzel oldu lan, o kadar da kötü değil ha. Kafasının şurasını birazcık daha düzeltmem lazım. Şurayı da az bir şey daha düzelteyim. Hadi. Evet, güzel. Tamam. Şimdi arkadaşlarım şurada küçük bir fazlalık var. Onu bir temizlesem hiç fena olmayacak.
Evet. Bakalım birincimiz kim olacak? Bunu çok merak ediyorum. Benden 1000 Robux'u kim kazanacak? Ha.
Genelde kübik kazandı ama bakalım bu kez neler olacak?
Evet, genelde şu ana kadar hep kübik kazandı. Geçen hafta ben kendim kazandım. Bu da iyi bir şey oldu benim için arkadaşlar. Bir ilk oldu. Bundan sonraki zamanlarda da bunu devam ettirmek tabii ki en büyük hedeflerimden bir tanesi. Geldik arkadaşlarım tabii ki şimdi Noob'umuzun kafasını çizdikten sonra geldik vücuduna abi. Vücut çok önemli. Vücudunu şöyle güzelce kare bir şekilde tasarlamamız lazım. Devam, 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 devam. Çok güzel. Şunu da aynı şekilde uzat, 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 uzat. Tamam. Buradan aşağı doğru in. Birazcık kolları sanki büyük yaptım ya. Şuradan yapsam daha iyi olurdu. Heh. Bunu da aynı şekilde şuradan yaparsam daha iyi olacak gibi duruyor. Tamam. Hı. Tamam ya, süper oldu ya. Arkadaşlar.
Efendim?
Pratikçiğim, nasıl gidiyor kardeşim? Var mı bugün bir birincilik almayı düşünüyor musun?
Çok zor. Yok ya, öyle bir iddiam yok.
Ben abi biliyorsunuz dayanamıyorum yine iyi yapan, emek harcayan, böyle çok farklı tarzlarda yapmış kişilere yine Robux dağıtıyorum arkadaşlar video içerisinde. Bugün de aynı şekilde böyle çok farklı, çok harika bir şey görürsek, yani birinciliği iki kişi paylaşıyorsa ikinciye de Robux vermekten çekinmiyoruz. Sizler de lütfen yorumlara dediğim gibi handaşlarım yazın. Abi ben 10 puan veriyorum. Abi çok güzel oldu işte 20 puanlıktı bu tarz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hadi bakalım. Evet, çok güzel. Tamam. Şimdi geldik tabii ki Noob'umuzun kolları vücuduyla aynı renk arkadaşlarım. Yani bana illaki zor karakter seçmek zorunda mıyız dersen değildik ha. Böyle bir şey yoktu. Öyle bir zorunluluk yok yani. Tekrardan söyleyeyim herkese. Kolay bir karakter de seçebilirdiniz. Sizler zoru seçmişsiniz. Şimdi ben ne yapayım yani?
Evet. <chuckles>
<laughs> Ne oldu pratik? Komik bir şey mi geldi aklına?
Bayağı zoru seçmişim.
Pratik sinirleniyor.
Ona gülüyorum.
Heh, tamam. Şunları temizleyeyim. Evet. Haydi haydi haydi. Şu içini boyamaya başlayalım. Abi bir kolunu yapana kadar bile zorlandık ya. Harbiden. Anam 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 anam. Heh. Çok güzel. Tamam. Şimdi güzel. Çok iyi. Şunu birazcık küçülteceğim. Şurada birazcık yamukluk var. Onu düzeltelim en azından.
Evet. Şimdi bir içini boyayalım arkadaşlar. O zaman zaten ortaya çıkacak. İyi yapmış mıyız, kötü mü yapmışız? Her şey ortaya çıkacak birazdan. Ya bunu gören zaten birincisi artık der yani. Ben öyle düşünüyorum. Ya buna demeyen de haksızlık eder. Evet, geldik arkadaşlar pantolonuna. Arkadaşlar son bir dakika falan diyormuşum.
Yok yok, sakın deme öyle bir şey.
<laughs> Şaka yaptım lan, şaka yaptım. Ya dedim ne tepki verecekler acaba?
Korktum ya.
Evet arkadaşlar.
Gerçekten zor.
Yok zor canım, ben bir şey demiyorum zaten. Şuradan da şöyle yapalım. Buradan da böyle yapalım. Yok olmadı. Şu hatalı kısımları şöyle güzelce temizleyelim. Evet çok güzel. Güzel. Yani. Evet. Buna bakalım bizimkiler kaç puan verecekler. Tabii ki arkadaşlar hani basitti. Sen niye bunda bu kadar zorlandın diye de düşük puan verme hakkınız var. Onu da söyleyeyim yani. Ama ben elimde...
Ama yaptığın şeye değişir. Bire bir noob yapmışsan da güzeldir bence.
Yok canım, birebir yaptım zaten. Ona laf ettirmem yani. Bunu görüp de noob demiyorsanız siz noobsunuz. Roblox <laughs> ağır Roblox noob'usunuz yani. Evet arkadaşlarım çok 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 hızlı bir şekilde karakterimin de kafası pıtır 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 oynuyor.
Abi ben renkte acayip sıkıntı yaşıyorum.
Ben de yaşıyorum Ahmet.
Arkadaşlar ne kadar zorlandınız ya. Evet. Lan çok güzel oldu ya. Biraz daha küçültebiliyoruz mu? Heh. Şurayı tamamen temizleyelim. Hı. Normalde arkadaşlar biliyorsunuz burası tabii ki de iki bacağın olduğu kısım olduğu için burayı siyah yapacağım. Tamam. Şimdi şunları da güzelce renk kopyalarını alalım. Abi boyama kısmı var ya, ölüm ölüm ya. Evet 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 evet. Güzel. Hadi ha gayret be. Lan hadi bit lan. Güzel. Aa, bak şimdi çok güzel oldu. Muah! Vallahi süper oldu ya. Abi bunu görüp de noob demeyenin de gerçekten ya ağır noob'tur. Evet şunları çizmeye devam edelim. Bir etrafından geçmek istiyorum. Bakayım güzel bir görüntü olacak mı?
Evet, pantolon için yeterlidir de üstleri boyamasam daha iyi olacak gibi duruyor arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Of. Han Kanal sen bir şaheser yarattın ya bugün. Evet. Şimdi arkadaşlarım tabii ki noob'umuzu yaptık. Bir de yanına şöyle bir noob yazalım ya. Gerçekten önemli, bu ayrıntıları da değerlendirirdim yani ben. Evet. Şöyle rengimizi tekrardan ayarlıyorum. Arkadaşlar bu arada durumlar nasıl? Yapabiliyor musunuz?
Ve süremiz ne kadar kaldı onu bir söylersen çok sevineceğiz.
Yani yapıyoruz.
Yani süreniz şu anda aslında doldu abi.
Aman aman doldu deme, daha hiçbir şey yapmadım.
A! Hayır, hayır dolmasın.
Tamam, ben o zaman size ne kadar daha ekstra süre vereyim onu söyleyin siz bana, ona göre vereyim.
Sen bir 10 dakika daha ver.
Gerçekten mi? Tamam, 10 dakika daha süre veriyorum arkadaşlar. 10 dakika sonra bizim arkadaşlarımız bitirdiği zaman karşılarınızda oylama kısmıyla olacağız. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde gördüğünüz gibi artık çizimlerimiz hepimizin bitti. Biz biraz önce arkadaşlar demiştik ki 10 dakikada bitirmemiz gerekiyor. Fakat ekstradan 20 dakika daha istedi arkadaşlar. Ben de o sırada boş durmayayım dedim ve bu yazıları tamamladım arkadaşlar. Benim son olarak gördüğünüz gibi noob'um bu şekilde tamamlandı. Şimdi arkadaşlar ilk olarak tabii ki Han kanala oy vererek, puan vererek başlıyoruz. Buyurun gelin. Beni bilen bilir.
Neredesin?
Arka taraftayım. Gel gel gel. Binanın arkasındayım.
Geliyoruz. Çok merak ediyorum arkadaşlar nasıl bir noob yaptı.
Gel gel. Gel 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 gel. Evet.
Ana! <chuckles>
A! Çok tatlı olmuş.
Evet arkadaşlar şimdi yavaştan oylamaları alıyoruz.
Süper olmuş.
Oyları alıyoruz. İlk olarak Kübra'cığım sana sormak istiyorum. Kaç puan veriyorsun ve neden?
10 üzerinden 8 veriyorum.
8 mi?
Aslında evet. Neden biliyor musunuz?
Ha.
Gerçekten çok güzel çizmişsin ama bu bir tık daha bizimkilere göre kolay geldi Hakan Ağacığım. Bu yüzden lütfen kusura bakma, lütfen.
Ama bizimkilere göre diye bir şey var mı? Baksana ne kadar emek var ya şunda. Baksana ya. Bildiğin grafiti işte bu. Ya tamam bakacağım.
Tamam, 8 işte.
Eğer ki benimkini hele eksik bir puan verin siz. Ondan sonra siz göreceksiniz. Evet, Kübra Nisa'dan arkadaşlar Han kanala 8 point geliyor. Evet. Pratikçim sendeyiz.
Evet, ben de aynı puanı vereceğim arkadaşım. Hiç bekletmeyeyim, 8.
Evet, pratikten de bir 8 puan geliyor. Teşekkür ediyoruz. Ahmetçim sendeyiz kardeşim.
9.
Evet, Ahmet'ten 9 puan. Teşekkür ediyorum Ahmetçim. İyi, en azından karakteri belli ki benzetebilmişim. Sağ olun arkadaşlar. Doracığım sendeyiz kardeşim.
Abi
Evet.
10.
Evet, Dora'dan 10 puan geliyor.
Vay!
Teşekkür ediyorum Doracığım. Evet arkadaşlar 10 geldi. Kübra'cığım yavaştan hesaplayalım. 26, 26'ya 9 daha koyacak olursak 35 puanla handaşlar bugünün ilk puanını tam olarak 5 puan eksikle tamamladım ama hala birinci olma ihtimalim tabii ki çok yüksek.
35.
Şimdi ikinci arkadaşımıza doğru yavaştan geçiş yapalım. Ben 35 puan almışım bununla. Bence gayet güzel ama arkadaşlar sizler de lütfen şu anda ilk gösterimden izliyorsanız yorumlara yazın. Eğer ki daha sonradan izliyorsanız yine yorumlara yazmayı unutmayın. Evet buyurun arkadaşlar, ikinci çizime doğru geçelim.
Ahmet'le devam edelim.
Nerede Ahmet'inki?
Abi gelin gelin.
Ahmet.
Şimdi bak başkasının önünden geçeceksek ona bakalım arkadaşlar. Ben kamerada en son göstermek istiyorum çünkü.
Abi geçmeyin. Abi
Arkadaşlar
Tamam durun geldik. O!
Ne yapmış bu?
burada mı? Oo, abo Ahmet ne yaptın? Ay inanılmaz.
Abi çok kötü oldu.
Handaşlar gerçekten inanılmaz.
Bence süper.
Bir dakika Ahmet.
3 boyutlu ya.
Abi nasıl yaptın kardeşim sen bunu?
Abi bilmiyorum ki.
Evet arkadaşlar ben Ahmet'e hemen puanımı vermek istiyorum. 10. Hiç uzatmıyorum. Evet Kübra'cığım sendeyiz.
Ben de 10 puan veriyorum. Gerçekten çok güzel çizmiş.
Evet.
Sadece burnu ve ağzı birazcık komik olmuş. Recep İvedik gibi ama güzel.
Yo bence tam... Ya şimdi arkadaşlar bu tarz çizimlere uygun.
<chuckles>
Pixel art diyorduk mesela Minecraft'ta buna. Bildiğiniz çocuk pixel art'la grafiti tarz bir karışım ortaya çıkartarak yapmış. Bence hakkını vermiş Ahmetciğim, ellerine sağlık. 20 puan da Ahmet. Pratikçim kaç puan veriyorsun Ahmet'e?
Kim abi?
Pratik.
Ha, ben mi?
Evet kanka.
Şok olmuş pratik.
Düşünüyorum ya. Haksızlık olmasın, ben de 10 vereyim.
Evet. Pratik de 10 verdi. Doracığım sendeyiz.
Abi 10 puan.
Evet. Dora'dan da 10 puan geldi. Ahmet içimizde ilk 40 puanı alan oldu. Ben elendim tabii ki ama arkadaşlar şuraya 40 yazalım.
<chuckles>
Tabii ki Ahmet'le karşılaştırdığımız zaman onu geçebilecek biriyle de karşılaşmış olabiliriz. Birazdan görebiliriz. Çok güzel yapmışsın Ahmetciğim. Ellerine sağlık tekrardan. Evet.
Teşekkürler abi, o sizin güzelliğiniz.
Sağ ol kardeşim. Şimdi arkadaşlar geldik sıradaki çizime. Kiminkine gidiyoruz arkadaşlar?
Dora. Dora'nınki buralarda bir yerdeydi.
Dora'nınki nerede?
Gel gel takip edelim.
Evet.
Çıkış var şimdi. Evime çıkacağız.
Ay.
Dora'cığım burada.
Dora <chuckles> bu nasıl bir yer?
Dora'ya oy vermek için abi Pratinkini gördük ama arkadaşlar. Niye böyle yapıyorsunuz ya? Allah, Pratinkini görür gibi ol.
Görmemezlikten gel, görmemezlikten.
Görmemezlikten geliyor.
Görmemişsin.
Ya tam bakamadım detaylı da bir gözüktü.
Görme.
Evet Dora'nınkine geldik arkadaşlar. Stick fight yapmış.
<chuckles>
Aa bir dakika. Abi hakkını vermiş. Yani
Doracığım çok uğraşmışsın ya.
bir dakika, çok uğraşmak uğraşmamak değil. O karakteri burada yansıtmış mı? Yansıtmış abi. Ben ona bakıyorum. Doracığım benden sana goes to 10 point. Yani 10 puan.
Sağ ol abi.
Ya tabii ki arkadaşlar uğraşılmış mı derseniz evet tabii ki Doracığımın çizdiği şey çok hard bir şey değil ama şu karaktere baktığımız zaman Stick Fight derim yani ben.
Ben <chuckles>
Evet Kübra.
Ben gerçekten karakteri yansıtmış. Bu yüzden 8 puan veriyorum. Çünkü haksızlık olmasın. Ahmet'inki çok güzeldi. O yüzden.
Evet 8 puan da Kübra'dan geldi. 18 puan da Doracığım. Evet pratik sendeyiz.
Ya, pek bir şey göremiyorum. Çubuk adam bu.
Evet.
<chuckles>
Kanka oyun o. Çubuk adam oyunu var.
Evet, biliyorum.
Kaç puan? Kaç puan veriyorsun? 3 mü?
Ya, 8 vereyim. Pek bir şey değil ama
Evet pratik. Pratikten de 8 geldi. Evet 26 puan da Ahmet'in puanıyla devam edeceğiz.
basit.
Ahmetciğim.
Çok oynardım bu oyunu. 9 veriyorum.
Evet 9 verdi Ahmet de. Evet arkadaşlar. Şöyle bir toplayacak olursak eğer. Kübra'cığım da aşağıda genelde o topluyordu. <laughs>
Geldim. Seninle aynı puan. 8, 16, 26, 35 puan.
Heh. 35 o zaman. Teşekkür ediyoruz. Evet 35 puan güzelce geldi.
Rica ediyorum.
Şimdi geldik pratiğinkine. Zaten sabahtan beri görüyoruz abi. Oha!
Ama bir şey diyeyim mi?
Abi bu ne?
Mükemmel yapmış ya. Ama benimkini görmeden geç, benimkini görmeden.
Abi bu ne? Abi bu ne? Dur ben zaten pratiğinkinden gözümü alamadım ki seninkine bakayım.
<chuckles>
Oğlum bu nasıl bir şey? Pratik.
Çok güzel.
Ne?
Abi çok güzel olmuş.
Çok mu güzel?
Mükemmel. Ben bayıldım.
Arkadaşlar buna baktığımızda ne diyoruz? Tabii ki de Mario diyoruz. Pratik oyun çizmiş. Şöyle gösterelim güzelce. Arkadaşlar ben pratiğe günün ilk puanını veriyorum. Ben bugün biraz eli bolluk mu yapıyorum bilmiyorum ama 10 puan abi.
O! 10 puan aldım.
Çok güzel abi.
Vallahi ben de çok beğendim. Gerçekten çok güzel yapmış yani.
Kübra kaç puan?
Ben de 10 puan veriyorum.
Kübra'dan da 10 geldi. Evet Dora ile Ahmet işi değiştireceklerse değiştirecekler. Evet Ahmetciğim kaç puan veriyorsun? Ahmet?
Ahmet koptu.
Bug'a girdi. Düşünüyor.
Ahmet.
Abi renkleri birazcık şey ama 10 veriyorum.
Evet renkleri biraz farklı dedi ama yine de 10 veriyorum dedi. Tamamdır Ahmet'in 10'unu da aldık.
Aslında yüzünü ten rengi yapsaymış var ya gerçekten efsane olurmuş ama bu da çok güzel.
Süper olurmuş ama yani çok iyi bence yine iyi. Yani buna baktığımı ben derim. Hani Mario derim yani. Hiç kimsenin hakkını yemeye gerek yok.
Evet.
Evet Doracığım.
Pratik abi.
<chuckles> Kötü bir şey gelecek.
Ney?
Kesin 9 verecek ve şimdiden yol hazırlıyor. Pratik abi diye. Evet Doracığım 9 mu veriyorsun?
Abi şimdi ben bunu sarı saçlı Mario sandım. Üstleri falan.
<giggles>
Şey
Evet.
ama 10 puan. Ha.
10 puan veriyor Dora'da.
Hı.
Bir dakika.
Vay!
Abi 2 tane 40 puanımız var bugün. Evet arkadaşlar 40 puan. 2 tane 40 puan var. Ama bir tane daha neden olmasın diyoruz. Kübra Nisa'nınkine yavaştan hemen geçiş yapalım. Buyurun.
Buradan atlayabilirsiniz.
Atladık.
Hazır mısınız?
O
2 tane yaptım size ben.
Ne?
Kübra oha.
Bu ne?
<chuckles> Kimin gücü?
Abi ben ve Konuşan kedi Tom ve Ben'i ya. Oha!
Oha!
Abi. Abi oha. Lan bu nasıl bir şey?
<chuckles>
Abi fena yapmamış mı? Arkadaşlar ben çok beğendim.
Süper ya.
Ya hak yemeye hiç gerek yok abi. Çok güzel. Ben direkt şöyle çaktırmadan
Şu ben çok benzemiş.
puanımı şuraya yazıyorum. Buraya yazmıyorum. Haksızlık olur. Şuraya yazıyorum. 10.
<chuckles> Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Evet.
Evet pratikçim.
Benden de bir 10.
Evet pratikten de bir 10 geldi. Ahmet'ten de bir 10 geliyor. Aşağı görüyorum şu anda arkadaşlar. Şurada. Evet Doracığım senden.
Abi 20 olsa 20 verirdim 10.
Ya, teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Evet. Bir 10 puan da böylece gelmiş oldu.
<chuckles>
Kübra da 40 puan da. Şimdi arkadaşlar tabii ki eminim. Diyorsunuz ki abi günün bir adet birincisi olur. Haklısınız. Gerçekten herkes efsane şekilde emek harcamışlar arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Kübra 2 tane çizmiş. Bir tane de değil. Bir de düşünün yani. Baya baya emek var. Şimdi arkadaşlar sizlere son olarak 30 saniye süre veriyorum. Hepsini inceleyin. Ve hepsinin arasında arkadaşlar, hepsinin arasında, tamam mı? Birinci belirlediğinizi arkadaşlar, kendinizinki hariç birinci belirlediğinizi kendi yaptığınız resmin altına yazın. İsmi yazacaksınız. Anladı mı herkes?
Hımm. Evet.
Ha, abi şey yapan kişinin ismini mi yoksa oyunun ismi?
Tamam. Yapan kişinin ismini yazacaksın kardeşim. Ben tabii ki benim şu güzel portrem bozulmasın diye bir de aldığım puan zaten bir şey değmediği için arkadaşlar şu kalsın ya, çok da güzel yapmışım. Şunları silip şuraya yazmak istiyorum Kübra'yı. Ay ismini de söyledim. <laughs>
<laughs>
Evet Kübra'yı şuraya yazıyorum. Ama ikinci de bizden Robux kazanacağı için ikinciyi de yazmayı unutmayın arkadaşlar.
İki kişi mi abi?
Evet iki kişi. Birinci belirlediğinizi üstte yazın. İkinciyi de alta. Evet. Evet ikincimizi de şöyle yazdık. Evet. Bir yazıyorum şöyle. İkiyi de şöyle yazdım. Evet arkadaşlar artık finalimiz bu şekilde gizli bir oylamayla gerçekleşecek. <clears throat> Evet bekliyoruz herkese. Herkes hazır mı?
Evet, evet.
Tamam o zaman. Şimdi ilk olarak benimkinin yanına gelin arkadaşlar. Kübra'cığım senden saymanı istiyorum. Kaç kişi kaç oy aldığına dair.
Tamam.
Herkes tekrar benimkinin yanına gelsin. Çabuk olun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Han kanaldan tabii ki birincilik oyu ilk olarak Kübra Nisa'ya çıkmış durumda. İkincilik oyu da Ahmet'e geldi.
Evet.
Yes.
Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi pratiğinkine geçiyorum hemen. Bakalım pratik birinci kim, ikinci kim seçmiş. Pratik birinci Kübra, ikinciyi Ahmet seçmiş doğal olarak arkadaşlar. Gerçi Ahmet'i de birinci seçebilirdi ama iki rakibi vardı, onların isimlerini yazmış. Kübra iki tane birincilik aldı. Kübra'nınkine geldik. Birinciyi Ahmet seçmiş, ikinciyi pratik seçmiş. Ahmet burada birincilik oyu aldı. Geldik Ahmet'inkine. Bakalım Ahmet ne demiş? Evet, Ahmet'in verdiği oyla zaten eğer pratik çıkmazsa günün birincisi Kübra Nisa olacak. Evet. Aa! Ya Ahmet'im benim ya. Canım kardeşim sağ olasın.
Hı hı.
Evet, birinci Kübra Nisa, ikinciye Han abi yazmış ama ben zaten oylamada olmadığım için pratiğe düşüyor direkt oy arkadaşlar. Pratiğin kaç tane ikinciliği var Kübra pratiğin? İki tane mi oldu?
Evet.
İki tane ikincilik pratikte var. İki tane ikincilik de Ahmet'te mi var şu anda?
Evet.
Evet. O zaman Dora'nın oyu belirleyecek ikinciyi. Bir dakika.
A, çok heyecanlı.
Şu an Dora'nın oyu öyle bir altın değerinde ki arkadaşlar. Bir bakacağız. Lan çıkamıyorum. Heyecan yaptım. Evet.
O!
Evet. Geldik buraya. Birincinin ismini Kübra ve ikinciyi de Ahmet yazmış. Ahmet günün ikincisi, Kübra da birincisi oldu. Herkes tarafından arkadaşlar. Kübra birinci kabul edildi. Tekrardan ilk olarak ikincimizi gösteriyoruz. Arkadaşlar ikincimiz. Harbiden çok güzel.
Çok güzel ya.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ya yemin ediyorum ne var biliyor musun abi? Ya şu üçü harbiden birinci. Ama olay ne biliyor musun?
Ufak detaylara giriyor değil mi artık?
Hepsi keşke başka günde çizilmiş olsaydı. Bak harbiden. Mesela Mario çizdiğimiz gün pratik bunu çizseydi birinciydi. Mesela Steve çizseydik Ahmet birinciydi hani. Ya öyle düşünecek olursak çok güzeller. Evet, günümüzün üçüncüsü arkadaşlar. Bizden 250 Robux kazanan pratik oyunu gösteriyoruz. Bizden 500 Robux zaten Ahmet kazandı. 1000 Robux'a geliyoruz arkadaşlar. 1000 Robux'ta Kübra Nisa'ya gidiyor. Harika.
<giggles> Teşekkür ediyorum.
Çok güzel iki tane çizim arkadaşlar. Biliyorsunuz Talking Ben ve Talking Tom var arkadaşlar. Konuşan kedi ve konuşan köpek.
Aslında bir şey diyeyim mi Han Kanalcığım?
Evet canım.
Vakit olsa Angela'yı da çizecektim.
Evet, onu da bir başka videomuzda o zaman bekliyoruz diyoruz Kübra. Ve arkadaşlar başladığımız gibi toplanalım ve videomuzun yavaştan sonuna gelelim. İzlediğiniz için arkadaşlarım çok teşekkür ediyorum. Lütfen takipte kalmayı unutmayın. Bugünün birincisi yine Kübra Nisa oldu ve bizden 1000 Robux arkadaşlar ödülü kazandı. Gerçekten çok iyi bir çizim yapmış durumda. Kübra'ya rakip olmaya çalışıyoruz. Elimizi güçlendirmeye çalışıyoruz. Sizlerin arkadaşlar birincisi kim? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.